Evet, yolculuk bitti. Şımarıklar geldi. Pıtırcığım benim. Evet. Hemen motora saldırdılar. Heh, motor elden gitti. Evet. Böyle karmaşanın içinde motor elden gitti. Bizden çok motora saldırdılar. Öyle yapma öyle. Ne oldu? Hoşuna mı gitti? Bak sen, hoşuna gitmiş. Pıtırcığım.
Bu, bu ne?
Bana ne diyeceksin? De bakayım ne diyeceksin?
Çok güzel bu motor.
Bak sen.
Hadi bay.
Çok mu güzel? Bak annen çağırıyor. Koş. Sonra gene binersin. Hadi.
Çıkamadım.
Çıkacaksın. Hadi. Heh. Evet. Yolculuğumuzu sağ salim bitirdik. Çok şükür. Kazasız belasız. Motorumuzu park ettik. Evimize gidelim.
Ve öküzlere bakacağız.
Ne öküzü?
İneklere yani.
İneği nerede buldun?
Orada.
Bak sen. Evet.
Orada inek işte.
Pıtırcık ineklere bakacakmış. Bakarsın ineklere. Ha, şimdilik bu kadar.
Yürü.
Devamı gelecek.
Evet, hadi bay bay.
Saat şu an gece on iki buçuk. Çok yorulduk bugün. Biraz dinlendim ama yine de hala yorgunum. Şimdi yatıyorum. Biraz dinleneyim. Yarın sabah görüşürüz. Evet, sabah oldu. Yine yorgunum. Çok dinlenememişiz. Evet arkadaşlar. Şu an bayramın ikinci günü. Köyde ikinci günüm. İlk gün video çekimi yapmadım. İlk gün bizim köyün bayramı olduğu için biraz yoğun koşturmacayla geçti. Şimdi bugün ikinci gün. Bugün bir işim yok. Şimdi bizim meşhur köyün şelalesine doğru gideceğim. Yanımda yeğenim var.
Benim olacak fıstık. Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Evet, motorumu hazırladım. Şu an gidiyoruz. Şelaleye doğru gideceğim. Ha, dolaşacağım öyle bir. Hı, gezmeye gideceğim. Kamera video çekiyor.
Evet, şimdi çayımızı içtik. Komşu kıraathanede. Ee, şu an şelaleye doğru gidiyoruz. Burası bizim, benim ilkokulum okuduğum eski okul. Şu an gördüğünüz gibi biraz harabe. Aslında burası yıkılıp güzel bir top sahası falan yapılabilir. Değerlendirilmesi lazım. Zaten yıkılmış okul. Bayağı bir gitmiş. Bir iki seneye komple duvarlar da yıkılır. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi yollar mıcır taş olduğu için bak sen çek beni. Elini şu elini ha öyle. Yollar gördüğünüz gibi taş mıcır hep. Evet, bu yüzden buraya motorla gitmiyoruz. Ama yolumuz çok uzun değil. Geçen hafta Düzce'ye gitmiştik, Aktaş Şelalesi'ne. Orada bayağı bir doğa turu yapar gibi yol yürüdük. Heh, uçurumdan aşağı indik. Yukarı çıktık. Derenin etrafında sağa sola gittik geldik. Bayağı bir yol yürümüştük ama burası beş yüz metre yok mesafe. Düz yol. Arabalar rahatlıkla gelip gidebiliyor. Ama işte motor için biraz sakıncalı. O yüzden motora binmedik. Hem biraz yürümüş olalım dedik.
Form şuna.
Etrafımız orman. Aynı Düzce'deki Aktaş Şelalesi çam ağaçlarıyla kaplı. Yukarısı dağlık alan. Yani manzara olarak da güzel bir mekan. Gayet güzel yani. Buraya geldiğinizde buralara şelaleyi görmenizi isterim. Hatta ailenizle gelip piknik de yapabilirsiniz. Küçük bir piknik alanı vardı. Geçen sene bir sel olmuş, yıkılmış. Bu sene düzeltileceğini söylediler. Yeniden yapılacakmış. Yol böyle gördüğünüz gibi taşlı mıcır. Arabayla gelirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel yani. Yine etraf hep çam ağaçlarıyla dolu. Çam kokusu. Köy, köy havası. Güzel yani. Buna pek söylenecek bir şey yok.
Evet, şelaleye doğru geliyoruz. Şu virajın arkası şelale. İşte bu da bizim köyün şelalesi. Burada piknik alanı vardı. Ee, kış ayında yoğun sudan dolayı sel olduğu için biraz harap oldu. Şu an yaz ayındayız. Su az olduğu için fazla bir şey yok ama güzel bir yer. Burası temizlenecek. Büyük bir ihtimal bu yaz yeniden düzenleyecekler burayı. Burası ailelerin gelip piknik yaptığı bir mekan. Görüntü bu şekilde. Aşağıya doğru gittiğimizde iki üç tane daha şelale var. Yalnız o şelaleler yürümek, gitmek kolay değil. O yüzden en güzel şelale de bu zaten. Burayı çekiyoruz sizin için. Evet, gördüğünüz gibi şelalemiz böyle güzel. Ee, böyle günübirlik geldiğinizde falan gelip burada piknik mangal yapmak için güzel bir mekan. Ee, genel olarak böyle köy hayatı sonuçta. Güzel, ferah. Hava, havası olsun, suyu olsun gayet temiz. İstanbul gibi büyük şehirde yaşayan insanlar için hani bulunmaz bir nimet. Öyle söyleyeyim ben size. Ee, başka ne söyleyeyim? Yani şu an aklıma bir şey gelmiyor ama yani İstanbul'dan, büyük şehirden uzaklaştığınız zaman böyle bir yerde yaşamak gerçekten çok güzel. Yani söyleyecek başka söz bulamıyorum. Ee, tekrar şimdi köyü gezmeye gidiyorum. Ee, etrafı biraz gezeceğiz. Videolara devam edeceğiz. Ee, geliş yolunu aynı tekrardan çekmek istemiyorum. Zaten gelirken çektik aynı videoyu. İkinci kez tekrarlamak istemiyorum. O zaman görüşmek üzere. Evet, bugün bayramın ikinci günü. Şimdi eş dost akraba ziyaretleri. Şimdi enişteyi ziyarete gidiyoruz. Şu görmüş olduğunuz e, minimum taşlı çakıllı çukurlu yoldan gideceğiz. Pulsar'la bir enduro daha yapacağız.
Evet, bir akraba ziyareti yapalım dedik. Ama felaket bir yağmur gelecek. Şu an hızlı bir şekilde kaçıyorum. Fazla konuşamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi gökyüzü kapkaranlık, şimşekler çakıyor. Ben kaçıyorum, görüşürüz. Eh, güzel bir yolculuk olacağını umut ediyorum. Hava çok güzel. Eh, evet. Şu an hatırlıyorum. Yağmurluklarımı almadım. Eğer dönüşte falan yağmur yağarsa yandık artık. Eh, hadi otoparka gidelim. Motorumuza bakalım. Evet, çılgıncaydı değil mi? Bir günümüz daha böyle geçti. Yağmurdan kaçtık ama kaçamadık. Ee, az yağmasına az yağmasına rağmen ıslandık, güzel ıslandık. Yetiştik ama öyle aşırı bir yorucu veya kötü bir olay olmadı. Pulsar'la yağmurda da enduro yaptık. Güzel geçti yolculuğumuz. Eve geldik. Evet. Şimdi gök gürlüyor. Felaket derecede. Şimdi eve girip üzerimizi değiştirelim. Yarın İstanbul'a dönüş yolculuğu var. Evet, gönüller, hayaller, burada da hayatlar. Evet, hayaller, hayatlar dedikten sonra e, Zonguldak maceramızın sonuna geldik. E, biraz sonra yola çıkacağım. İstanbul'a doğru zorlu bir yolculuk beni bekliyor. Neden zorlu bir yolculuk dersiniz? Yol güzergahı üzerinde full yağmur var. Ve ben yağmurluklarımı almadım. Evet, yağmurluklarımı almadım. Yağmurluklarım İstanbul'da kaldı. Şimdi yola çıkacağız. Allah ne olacak? İstanbul'a gittiğimizde halimiz ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Çok yağmur var, çok.
Evet, geziyoruz, tozuyoruz, ıslanıyoruz, sırılsıklam olduk.
Her tarafımız.
Şu an güneş açtı. Üstümüzü çıkardık.
Üstümüzü
Hafiften bir kurumasını bekleyeceğiz. Bir de mola verdik. İstanbul'a son bir yüz kilometre yolumuz kaldı. Onun haricinde diyecek şu an pek bir şeyim yok. Yola devam ediyoruz. Bir arkadaşımız daha var yolda. <laughs> O da ıslandı biraz. Onun motoru biraz baba ama bizimki gibi değil yani. <laughs> Nasıl geçiyor yolculuk abi?
yolculuk iyi geçiyor ama işte her zaman böyle yağmurlukları almak lazım. Yaz deyip yağmurluksuz çıkmamak lazım.
Aynen, ekipmansız.
Her an yakalar.
Ekipmansız çıkmamak lazım.
Ekipmansız. Ekipmansız, evet.
Aynen. Biz de öyle yağmurluğumuzu, her şeyimizi hazırladık. Ama yolda kaldık yani. <laughs> Masanın üstüne koyduk İstanbul'da, orada kaldı.